Suresinin son 3 ayeti aşırı olarak okunur.
Evet.
Namaz, sabah namazından ve akşam namazından onun iki öncesinde yani 5 ayet itibariyle de okunur. Dördüncü ayette, son dördüncü ayette lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu hâşi'an mütesaddian min haşyetillah.
Evet.
Yani biz bu Kur'an'ı diyor eğer dağlara indirseydik onun o yükten dolayı paramparça oldu, haşyet duyduğunu gördün. Ve tilkel emsâlu nadribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. İşte bu insanlar için bir ibrettir aslında. Buradan tefekkür etmeleri, ibret almaları lazım. Ondan sonra da
Yani insanlığın çok güçlü olduğunu anlatıyor değil mi orada hocam?
insanın sorumluluğunun ne kadar büyük olduğunu, yani dağların bunu üstlenemediğini fakat insanın çok büyük bir sorumluluğu, kulluğu kabul ederek üstlendiğini anlatıyor.
Evet.
Ondan sonraki ayet-i kerimelerde bu huvallahu'llezî diye başlayan 18 tane Allah Zülcelal'in ismi var. İşte huvallahu'llezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade. Mesela alim, Allah her şeyi bilendir.
Evet.
Neyi? Görünen ve görünmeyen, gaybı ve şahit, şehadet. O görünen onları bilendir. Devamında alimul gaybi ve şehade huver-rahmanur rahim ve o Rahmandır ve Rahim'dir. Burada da mesela hani tarımla alakalı bahsedebiliriz. Şimdi Allah Rahman sıfatıyla yani merhamet ederken herkese yapıyor bunu. Örnek veriyorum ayet-i kerimede işte ve elleyse lil insani illa ma sa'a, İnsan için çalıştığının karşılığı vardır. Yani şu tarlayı imanlı da ekse, imansız da ekse, çalışıyorsa onun karşılığı var. Yani ne olursa olsun aynen öyle.
Emek karşılıksız kalmaz diyor Rabbim.
Ve neticede kim olursa olsun maneviyatı ya da dini inancı, meşrebi Allahu Teala bütün insanlığa rızık vermeye, yağmur yağdırmaya, o topraktan nebatatı bitirmeye devam ediyor. Rahim sıfatı ise sadece müminlere ait. Yani özellikle kıyamette o bizim dirilişimizde, o hesapta o rahim sıfatıyla müminlerin müjdelendiği sıfattır. Rahim. Ondan sonra yine El-Melik, El-Kuddüs, El-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikun. Yani orada işte Allah'ın güven verdiğini, koruyup gözettiğini, istediğini yaptırdığını, her şeyin sahibi olduğunu, güç sahibi olduğunu, İstediği her şeye gücü yettiğini yine o ayet-i kerimelerden öğreniyoruz. Ve huvallahul halikul bari'ul musavvir. Bu da çok mesela Allah'ın isimlerinden önemli isimler. Halik biliyorsun yaratan demek abi. Yani her şeyi yaratan, bari ve musavvir özellikle şekil veren. Bakıldığında mesela şimdi bakıyorsun şu şeye, doğaya, ağaçlara, dağa, aslında orada bile bir ahenk var yani.
Yani.
Allah'ın ki Allahü Teala bu yerin ve göğün yaratıldığına bakmazlar mı derken o kendi yaratıcılığının da kudretini insanlara bir nevi ayet-i kerimelerde gösteriyor. Biz de bu ayetleri madem okuyalım bugün.
Evet. Buyurun hocam. Sizi dinliyorum.
Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون.
Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel ard ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azim. Bir şey daha söyleyeyim. Mesela ayetin sonunda yusebbihu lillahi ma fis semavati vel ard derken, yani yerde ve gökte ne varsa Allah'ı tesbih eder diyor ayet-i kerime. Tesbih kelimesinin aslında anlamı çok derindir. Şöyle, tesbih Allah'ta hiçbir eksiklik yoktur demek. Yani netice itibariyle örnek veriyorum. Şimdi ağaca bakıyorsun, sonbaharda ölüyor, ilkbaharda tekrar diriliyor Allah'ın izniyle. Şimdi bunlar sallanıyor. Bizim frekans aralığımızda olmayan birçok ses var. Ve bunların ne dediğini aslında insan daha olarak bilmiyor. Yerde ve gökte ne varsa ağaçtan, kuşundan, börtüsünden, böceğinden hepsi Allah'ı anmaktadır. O halde biz de inşallah bu vesileyle Allah'ı anarız diyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Eyvallah.
Diline sağlık.
Eyvallah.
Bizi bahtiyar ettin.
Estağfurullah.
Allah da sizi bahtiyar etsin.
Böyle irtice estağfurullah.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz abi, var ol. Allah inşallah hasadınızı, ürününüzü bol eylesin.
Teşekkür ederim.
İnsanlığın faydasına ilminizi, ilmimizi kullanmayı nasip eylesin.
Amin amin.
Maksat o, yoksa zaten bir şekilde geçiyor.
İyi ki geldiniz diyoruz.
Eyvallah, var ol abi. Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.